Herkese selamlar arkadaşlar. P U B G Mobile'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Misafirlerimiz var ama onlar sanırım başka yere atladı. Evet, biliyorsunuz sürekli bu sandıkları açarak başlıyorum. Şu elemanı alırsak güzel başlayacağız. Hadi. Kaçma be. Gördüm adamı. Diğer kutuya doğru gitti ama indi. İnişine kadar gördüm. Kaçırdık adamı. Evet, tekrar bir susturuculu M yirmi dört sesi duydum bu arada. Onu bulmamız lazım. Tekrar bir güncelleme modunda oyuna girdik diyelim. Bu aralar hikaye oyunlarına sarmıştık ki devam ediyoruz. Aslında hikaye modu oyunu atacaktım fakat dedim ki araya bir tane P U B G atmak istiyorum ve atayım. Ne çıktı? A U G. Güzel. A U G'u çok sevmeyiz ama kullanırız. Şöyle bir bakalım, ne olur ne olmaz. Belki bizim adam buralardadır. Şu mantarlar güzel kafa yapıyor diyerekten buradan geçelim. Öbür taraftan da alalım ya. Bugün farklılık yapalım. Hem adama bakalım hem de diğer taraftan da alalım. Nasıl fikir? Bence bomba. Şimdi bu silah sesleri zaten yan ekrandan gördüm. Kameramı küçültmeyi de unutmuşum. Böyle oynayalım. Şaka yapıyorum. Hemen küçültüyorum. Bu yan ekranda olmasa gerçekten işimiz sakat. Yani direkt hataları görebiliyoruz. Aslında canlı yayın açabilecek, e, bir setup'ım var. Hatta çok güzel bir set-, setup'ım var ama adamı da gördüm bu arada. Ama daha, e, popülasyonumuz elverişli değil. Yani ben bir kişi bile gelmeyeceğine eminim. Çünkü hani bunun bir oranı var. on bin kişide on beş falan olması lazım. Ki o kadar değiliz şu anda. Şu an lan araya lan konuşuyordum. İsme bak. Site ismi gibi ya. X X Grandma. Burada on kişi var. Şu vurduğumuz adama bir bakalım. Aslında çok mantıklı bir hareket yapmıyoruz yani. on kişi varken rushlıyoruz resmen. Neyse buradan devam edelim. Güzel indik. Şuradan direkt sudan devam. Üste bir çıkmak istiyorum. Biri indi, gördüm. Hadi. Oo, adam var lan. Bir dakika. Nasıl yapacağız? Şöyle bir bomba denemesi yapalım mı?
Bak bunu yüz seksen diyorum ben.
Şurada yüz yetmiş. Bir kafanda patlasa çok sevinirim. Çok kötü. Lan! Abi oyunu bırakmak lazım ya aslında artık. Böyle bir ölüm mü var ya? Yani sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Ya yüz seksen olmadı ya. yüz yetmiş iyi gitti de yüz seksen olmuyor arkadaşlar. yüz seksen derece açıyla atmamanız gerekiyor onu.
yüz seksen attık, doksan olarak geri geldi. Yani can sıktı, üzdü. Ben ne güzel oynayacaktım onlarla. Neyse, arada böyle şeyler olur diyerekten sıfır kill. Oyunun yarısı. Kendi kendimizi öldürmüşüz. Ne güzel video. Neyse. Azimle şey yapan her yeri deler arkadaşlar. O yüzden oynamaya devam edelim. Yani genelde kapar geçersin ama ben kapamayacağım, oynayacağım. Bakalım nereye kadar gidiyor. Şöyle hemen lootumuzu yapalım. Ne güzel de oynuyorduk ya. O kadar içimde ukde kaldı ki muhtemelen uyuyamayacağım bugün. Biraz can sıkıntısı yaşatacak bu durum bana. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam edelim. V S S oynayacağım ya. Vintorez. Rus tüfeği. Kendileri güya subsonic keskin nişancı tüfeği olur. Fakat bu oyunda leblebi ateşleyen bir silah. Almışken göstereyim bari. Nasıl olduğunu da göstereceğim. Şimdi, e, mermi ve silah uyumu doğru. Yani dokuz milimetre sıkıyor fakat, e, bu kadar yavaş ve göbeklenme yapacak bir silah değil bu. Şimdi anlayacaksınız ne dediğimi. Asla oynanmayan ve kullanılmayan bir silah. O yüzden asla nerf de gelmiyor. Aslında biraz güçlendirseler fena olmaz. Çok güçlü bir tüfek aslında. Hasarına bakmak lazım onun. Bir gün bakacağım. Adam indi oraya. Gördüm onu da. Zaten başladı matbaa gibi takır tukur ateş etmeye. Birini gördüm orada. Bot. Kardeşim. Vintorez'le tanış gel. Lan sıfır kill var ya. Bu nasıl bir rezillik. Kendimizi öldürdük ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Neyse, bu da farklı bir renk olsun yani. Nerede o? Göremedim. Kaçırdık herhalde. Neyse. Onu bile elimizde tutamadık. Şu adamlara gidelim de bir biçelim ya. Her zaman bot. Her zaman çok aksiyonlu ve yüksek killi maçlar çıkmıyor fakat, e, muhabbeti güzel olan maçlar olabiliyor. Aslında ilk baştaki konuya döndük. E, Twitch ya da şu anda ülkemizde popüler olan Kick yayını gibi. Yayın platformu gibi. Şu adamlara bir odaklansam güzel olur. Gel. İşte bu silahın dezavantajı ve aha. Nasıl güzel oldu lan öyle F P S düşük bir bilgisayarla ateş etmişim gibi sırtımı dönünce düşürdüm. İşte bu silahın sevilmeme ve kullanılmama sebebi de bu. Yani çok geç mermiler hedefe ulaşıyor ve inanılmaz bir şekilde menzili düşük. Hah.
Bekle, sen gene çıkacaksın. Lan niye durdun? Balot. Tam üç kill'imiz var şu anda. yirmi adam indi. Hiçbir şey, hiçbir şey için geç değil. Kanka çok yanlış yere yatıyorsun biliyor musun? Orası öyle bir yer değil. Yani bu pozisyonda o yapılmaz. Ne yapılır? Benim gibi havaya bomba atarsın, ölürsün. O daha mantıklı. Burada böyle deli gibi gezmemin sebebi de çok fazla bu adam gibi adam inmesi. Şuradaki yere girsem mi acaba? Şu boostumuzu fullleyelim de. Ses var. Hala ses geliyor. Ananı avradını. M yirmi dört. Abi ben bu M yirmi dörde ben bitiyorum ya. Ya bu, bu silah benden neden böyle bir etki yarattı hiç bilmiyorum ama. Abi M yirmi dört. Üf. Yeni silah alırken almadan önce sürekli M yirmi dört bırakmak durumunda kalıyorum. Gerçekten sanki var ya böyle ailemi terk ediyormuşum gibi hissettiriyor bana. Bu durum benim biraz canımı sıkıyor. O silahı da adam akıllı deneyemedik. Deneyeceğiz ama. O silahta bu arada bir sıkıntı var. Bunu iki kere yaşadık. Videosunu da çektik. Abi silahta tutukluluk problemi var ve o silahta o yaşadığın tutukluluk problemi diğer silaha da yansıyor. Yani diğer silaha geçiyorsun ve hala tutuklu bir şekilde kalıyor. Şöyle otuz saniye kadar ateş edemiyorsun. Şimdi ateş eden kardeşim gel. Gel. Ya bu saatte ne işin var senin burada? Sen kime sıkıyordun? Vardır birileri ama şimdi onları aramak istemiyorum. iki yüz metre var alana. Yani uçan ahtapotumuz da var. Vatozumuz. Onu kullanabiliriz fakat güzel olmuyor ya. Hani ayarlayamadım. Ya ayarlayanlarda da güzel olmuyor. Ayarlamayanlarda zaten hiç güzel olmuyor. Bir sıkıntı var yine bu güncellemede. Abi en babası ne biliyor musunuz? Aslında güncelleme olmadan oynayacaksınız. Delikanlı gibi yeniden dirilme oyunu olmadan çatır çutur er meydanında kapışacaksınız abi. Yani bu güncellemede en azından öyle yapmamız gerekiyor. Çünkü bu güncellemeye ben alışamadım ve çok beğenemedim. Adam mı dedim abi M yirmi dört yapma, ne oluyor? Saçmalama. Brom. Laf arasında kaybediyordum. Ben bunu bir kere yaşadım. Hiç hoş bir durum değil. Silah düşürüyorsun, dürbün falan da gidiyor çantada yer olmayınca. Şarjörümüz de sıfırlandı durduk yere. Evet, beş kilimiz var, çok yok. Eee, on beş kişi var. Yani teknik olarak hala yirmi kile ulaşabiliriz fakat, e, bu gidişle biraz zor gözüküyor. Çünkü adamlar çok hızlı eriyor ve kimse yok. Bu alanda değil hiç kimse. Dürbün alsak iyi olur. Ses duydum. Sese doğru gideceğim fakat bir dakika ya. Şu dürbünü almam lazım. yirmi tane paramız varmış.
Hemen geliyorum. Çok ufak bekleteceğim. Çok ufak. Hadi oğlum. Bak şu yeni silah deneyeceğiz, merak etmeyin. Aklımda, tamam mı? Hiçbir problem yok. Şimdi bu adamları çatır çutur vurmaya gidiyorum. O yüzden e, o silahla ilgilenemeyeceğim. Aynı zamanda o silah alacak paramız zaten yok. Ama biriktirip alacağım. Şimdi neredesiniz? Abi satıcı bana demişti ya yirmi yedi inç alma oyun oynayacaksan. Gerçekten böyle sanki gerçek hayatta şeye bakıyormuş gibi oluyor. Aklınızda bulunsun, bir dipnot olsun. Oyuncular her zaman yirmi dört buçuk inç kullanır. Çünkü em, ne denir, göz hizasında dikkat dağılma olayı falan var ya bu. Aha ne oluyor lan? Oğlum ne oldu lan öyle? Bence mistik güçler var bak. Yani yirmi dört buçuk inç tercih edebilirsiniz. Çünkü bu adam ölmeyi hak etti. Onun sebebi de dediğim gibi hadi göz hizası. Lan aldık. Tamam güzel. Ama ben sadece oyun oynamadığım için kesinlikle bu ekran benim için çok önemliydi. yirmi yedi inç olması lazım. Fakat böyle oyunlarda da işte böyle boyun sporu yapıyoruz. Şöyle bir sağa bir sola. Bazen göremediğim yerler oluyor. Çünkü ekranın kenar kısımlarını göremiyorum maalesef. Odak noktamı aşıyor. Buradan ses geliyordu. Muhakkak buradan gelecekler anlamına geliyor bu. Ne oluyor lan? Lan! Ananı avradını. Ya yapma be. Sen git o kadar uğraş. yedi kilde kal ya. O kadar umutluydum ki on üç on dört kile çıkmak için. Böyle kendimi motive et, motive etmiştim. Onları vuracağım, yok edeceğim. Neyse arkadaşlar, <laughs> arada böyle olabiliyor. Yeni hikaye oyunlarımız var. Hepsini oynayacağız. Hepsini bu kanalda göreceksiniz. Çok güzel oyunlar var. Beklemede kalın. Hepsini tek tek çekiyorum ve editliyorum. Hepsi sizin için. Tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanala abone olmak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.